In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West. When he began his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Red Kit Sherlock Holmes'a karşı.
Yazıyor, yazıyor. Kraliçe Victoria Beyaz Saray'ı ziyaret ediyor. Hepsini Post gazetesinde okuyun.
Bizim genç ve güçlü ülkemizde sizinki gibi küçük, antika ve çöküşteki ülkenizin temsilcisini ağırlamak büyük bir onurdur majesteleri.
Beyaz Sarayınızı oldukça beğendim. Bana sevgili sıradan halkımın antika taşra kulübelerini hatırlattı.
Amerika'da soylu ve sıradan ayrımı yoktur. Hepimiz eşitiz.
Bütün Avrupa şatolarımıza gıpta eder.
Bizim geniş sığır çiftliklerimiz o sizin küflü sisli şatolarınıza bin basar.
Ama Hindistan bize ait beyefendi.
Bütün Kızılderililer de bizim.
Hintliler, Mintliler, dünyanın en harika dedektifi bizde. Bay Sherlock Holmes.
Ee, bizim Red Kit'imiz var efendim.
Red kim?
Red Kit. <laughs> Öyle hızlı bir kovboy ki kendi gölgesini geçebilir.
Sevgili Red Kit'i duymuş muydunuz?
Ne?
Sizin beceriksiz Sherlock Holmes'ünüzü gölgede bırakır.
Bir sömürgeci Sherlock Holmes'u gölgede mi bırakacak? Bu imkansız.
Bahse var mısınız?
Varım bayım.
Bunun aramızda kalacağını söylemeye gerek yok. Şimdi şartları şöyle düşündüm.
Ah, bu ucuz hapishane kaşıkları yetti canıma.
Hey Joe! Neden küçük kaşıkla kazmak yerine daha büyük bir kaşık istemiyoruz ki? Gardiyanlardan bir çorba kaşığı ödünç isteyeceğim. Hmm. Hiç şansımız yok Joe. Burada kimse kalmamış.
Ay.
Ben bir şey duymadım. Hiçbir şey de görmedim.
Hı? Aa! Aa! Aa, Joe, anahtarın üstüne düştün. Aa, işte burada.
Hiç gitmeyecekler sandım.
Onları içeri atmak kaçmalarını sağlamaktan daha kolaymış.
Red Kit! Telgraf!
O sefil hapishane. Maalesef bir işim çıktı.
Hapisten kaçsalar da kaçmasalar da bu kremin on dakika beklemesi lazım.
Oh!
Ne diyorsun yabancı? Antika yerel kostümlerimizi nasıl buldun?
İlkel ama komik değil.
Kıpırdama, seni oradan kurtaracağım. Kusura bakma ama biraz küçük düşmek asılmaktan iyi.
Benim adım Holmes, Sherlock Holmes. Majestelerinin hizmetindeki özel dedektif.
Memnun oldum. Benim adım da...
Dur söyleme.
Hey, dikkat et şampiyon.
Atının alt tüylerindeki toza bakılırsa bin dokuz yüz seksen beş kilometre ve yirmi dört metreyi hiç durmadan gelmişsin. Evinden çok ama çok uzaktasın. Klasik bir yalnız kovboya benziyorsun. Ve tabanca kılıfındaki aşırı aşınma silahını sıra dışı bir hızla çekebildiğini gösteriyor. Sen Red Kit'sin.
Dikkatli gözlem diye buna derim ben.
Gözlem, analiz ve çıkarım. Deham bu üç kelimede gizlidir.
Bir iyilik yapıp Trevor'a su getirir misin acaba?
Ee,
Peki, kendim yaparım. Son derece alçak gönüllüyümdür.
ne demezsin.
Başı biraz daha şişerse o kovayı kalıcı olarak takar bence.
Majestelerinin hizmetindeki özel dedektif Sisli Londra'dan uzakta ne yapıyor?
Dört ünlü kaçağı arıyorum. Daltonlar. Bu adı bilir misin?
Evet, tanıdık geliyor. Vahşi Batı yabancılar için tehlikeli bir yerdir Holmes. Gelecek sefer böyle şanslı olmayabilirsin.
Bana göre asılı kaldığım ağacın yetmiş kiloya kadar ağırlığı kaldıracağı barizdi. Ben tamamen giyinikken yetmiş beş kilo ediyorum. Bu nedenle dalın kırılması kaçınılmazdı. Kaliteli İngiliz özel takım elbise giyiyor olmam bir şans.
Beslenme sevgili Holmes.
Ne alırsın Redkit? Soğuk limonata ardından süt mü?
Evet.
Ben de çay alayım.
Ee, o nedir?
Kıyılmış nefis yaprak topakları kaynayan ama fokurdamayan suyun içinde bekletilir.
Ee,
Baksana Bill, son zamanlarda yeni banka soygunu ya da bir saldırı haberi duydun mu? Daltonlar yine kaçmış.
Dalton kardeşler az önce bizi soydu. Bir saat kadar oldu. Acılı Kanyon'un hemen dışında.
Hadi ama Redkit, hemen unuttun mu? Gözlem, analiz ve çıkarım.
Vakit yok.
Arabacı, aracınızı inceleyebilir miyim?
Ee, evet, posta arabasından bahsediyorsan hemen ön tarafta duruyor.
Biraz şansla geceden önce onları yakalarız.
Banyom hala sıcak olmalı.
Oo! Biraz diyet yapman lazım sanki.
Nedenmiş o? Daha yeni yetmiş kilo attım üstümden.
Bir dakika, bu ya kesilmiş ya da buralarda çok büyük termitler var. Hmm. <laughs> Çok tuhaf. İzler diğer tarafta devam etmiyor. Daltonlar birden akıllandı mı nedir?
Kemana bayılırım.
Hadi canım, ben mızıka severim.
Ben de öyle.
Çay ister misin sevgili dostum?
E sadece o varsa olur.
Demek izlerden bir şey çıkmadı. Süt ister misin?
Evet.
Hesaplarıma göre kötü adamlar hala kokularını alabileceğimiz mesafedeler. Belki de daha yakın.
Yarın kasabaya gidip birkaç işi halledeceğiz.
Hey Joe! Ben yemekten önce bize biraz su almaya gidiyorum.
Takılıp düşmemeye çalış. Öğlene doğru bankayı soyacağız. O sıralar daha sakin olur. <laughs>
Sevgili Red Kit, Daltonları senden önce bulacağım. Bu basit bir iş.
O serserileri önce kimin bulacağı önemli değil. Önemli olan bir an önce onları hapse tıkmak Holmes. Averell!
Güzel bir akşam değil mi? Red Kit! Aa, Red Kit orada köşede duruyor.
Ne? Red Kit mi?
Tamam, kimse kıpırdamasın.
Red Kit'i vurabilirim, Red Kit'i vurabilirim.
Red Kit sevgili dostum, neredesin? Ah, at silahını. Majestelerinin buyruğuyla teslim olmanı emrediyorum.
İğrenç. Yola çıkıyoruz.
Hemen teslim olmanızda ısrar ediyorum. Zahmet olmazsa.
Oo.
İyi misin?
Biri beni bayılttı.
Seni temin ederim Red Kit. Ben adil oynarım.
Evet biliyorum, tuhaf bir adamsın ama dürüst birisin.
Sir Sherlock nasıl gidiyor Edgar?
Bizim desteğimizle açık ara önde gidiyor majesteleri.
Devam et Edgar, devam et. O köylü Grant'ın bizi geçme düşüncesi bile içimi daraltıyor.
Atına bin Holmes. Çok uzaklaşmış olamazlar.
Tam tersine sevgili oğlum, bu tırnak parçası bizi uzun ve verimsiz bir kovalamacadan kurtarabilir.
Hmm. Çok bilgi verici. Bu tırnak sekiz dakika önce ısırılıp koparılmış. Yaklaşık altı yüz elli dört gündür sabun yüzü görmemiş bir ele aitmiş. Diş izleri derin zihinsel bir konsantrasyona işaret ediyor. Bu kişi canice bir suç planlıyor. Tahminimce bir banka soygunu.
Bu da Zengin Vadi Ulusal Bankası olmalı. Tahminimce yaklaşık elli beş kilometre ileride.
Hmm.
Bu eski C E O numarası peşimizdeki herkesin kafasını karıştıracak.
Bu sefer gerçekten hakkını vermeliyim Joe.
Zengin Vadi.
Geri geri gidin dedin. Ben de aynen öyle yaptım Joe.
Bu bir soygundur. Bu da kulağa ağır işitenler için.
İlginç bir teknik.
Bugünlerde serseriler gelenekleri bozmaktan başka bir şey düşünmüyor.
Aa.
Çılgın İnek Barı.
Hey bu Red Kit. O hergeleyle görülecek bir hesabım vardı.
Daltonları buralarda gördün mü?
Bir saat önce bankayı soydular.
Dinle ihtiyar. Davranışın inanılmaz derecede kaba. Bay Red Kit barmenle konuşuyor.
Nereye gittiklerine dair bir fikrin var mı?
Doğuya gittiler ama ters yönde.
Hmm. Hadi gidelim Holmes. Oh. Holmes.
Bir dakika Red Kit. Bu beyler pokerde onlara katılmamı rica ettiler. Bu oyunu bilmiyorum ama daha çok öğrenme fırsatını asla geri çeviremem.
Giysilerini kaybettiğin zaman dışarıda bekliyor olacağım.
Çok basit. Beş tane as var. Pardon. <laughs> Kişi başı beş tane kart var.
Red Kit gidiyor. Hadi takip edelim.
Bizimle dans etmek ister miydiniz güzeller? <laughs>
Evet, nedir?
Ee, şey, Red Kit'i kaybettik majesteleri.
Sağlam bir bahaneniz olsa iyi olur.
E, e, İngiliz ordusunun şerefini savunmak zorunda kaldık majesteleri. Üzgünüm.
Saçma derecede kolay bir oyun. Ne? Ne majesteleri?
Holmes, İngiltere'nin onuru söz konusuyken sen vaktini kart oyunuyla mı geçiriyorsun ha? Bunu kesinlikle başarman gerek. İngiltere bu köylü sömürgecilere karşı zafer kazanmalı. İşe koyul Holmes, bu haydutları bul.
Rahat olun majesteleri, onları buldum.
Başlarda biraz sıkı gelebilir. Ama merak etmene hiç gerek yok. E, Zamanla esneyecektir.
Sıkı ama asi, alıyorum.
Ben gidip Holmes'u alayım da gidelim. Nereye gitti bu? Arabası hala orada. Böyle ortadan kaybolması çok tuhaf. Aa.
Babam bana bu gizli yeri yıllar önce söylemişti. Dikkat edin, biraz nemli.
Evet, nemli. Çok nemli.
Neden bu kadar ıslak olacağını bana söylemediniz?
Au!
Uh.
Şu tarafa gittiler.
Komutan Holmes'un taktiğine göre bir suçlunun bir yöne kaçtığını gördüyseniz tam tersi yönden peşine düşmek gerekir.
Beyler, siz Komutan Holmes'un yöntemiyle yapın. Ben Daltonların gittiği yöne gidiyorum. Bu tarafa yani. Hmm.
Teşekkür ederim Avarel. Çok naziksin.
Rica ederim Bayan Kraliçe.
Bu ikisini ne yapacağız? Büyük bir fidye isteyebiliriz. Mektup yazıp söyleriz. Kim yazacak?
Eminim sen yazmayı biliyorsundur.
Majesteleri...
Sağ diz yerde Avarel. Olabildiğince nazik olman gerekir. Şimdi elini kibarca kıvır ve mütevazi bir şekilde öne eğil.
Ay, bacaklarım birbirine dolandı majesteleri.
Hey Joe, gerçekten fidye istediğini nereden biliyorsun peki?
William haklı Joe. Hiçbirimiz okuma bilmiyoruz. Her şeyi yazmış olabilir.
Birine kontrol ettirmemiz gerek. Ama kime?
Joe, ben Redkit. Orada olduğunu biliyorum.
Avarel!
Ne var? Çamaşır yıkamama kızmadın, öyle değil mi?
Eller havada dışarı çıkın.
Rehinelerimiz var. Holmes ve Pierre'lerin kraliçesi. Bir adım daha atarsan onları öbür dünyaya yollarım.
Seninle takas yapalım Joe. Kraliçeye karşı benim hayatım.
Tamam. Ama tek bir şartla. Değişimi köprüde yapacağız. Köprüde.
Köprü mü? Köprü kilometrelerce uzakta Joe.
Köprüyü ne yapacaksın Joe?
Çünkü filmlerde hep böyle yapıyorlar.
Geliyor! Baltamın işe yarayacağını biliyordum.
Redkit elimize geçtiği an kraliçeyi yakalayın, tamam mı?
Majesteleri yüzme biliyor mu?
İngiltere sularla çevrilidir beyefendi.
Hey Joe, atlamalarından endişe
etmiyor musun?
Nereye gittiler, nereye gittiler?
Orada!
Ya, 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 sizin neyiniz var sersemler? Çıkarın beni buradan!
Bir şeyler yapmalıyız.
Suya atlasana. Ben ondan daha kötü yüzüyorum dostum.
Benim bir fikrim var. Joe, Joe, dinle beni. Kollarını çırparken aynı anda bacaklarını da savurmalısın. Bak böyle, kurbağa gibi yap. Kollarını öne ve arkaya, işte böyle.
İngiltere'nin onurunu lekelediğim için kederdeyim majesteleri.
Hiç dert etme Holmes. Şaşırtıcı derecede uzun zamandır hiç bu kadar asilce eğlenmediğimizi dürüstçe itiraf etmeliyiz.
O zaman gidelim. Bir teslimat yapmamız gerek. Umarım bu sefer ebediyen içeride kalırlar.
Evet, izin gününüzde eğlendiniz mi çocuklar?
Onları siz mi bıraktınız?
Tabii ki evet. Başkan kendisi kaçmalarına izin vermemizi emretti. Sadece o da değil, işlerini olabildiğince kolaylaştırmamızı da istemişti.
Bay Redkit ısrarla başkanla görüşmek istiyor Sayın Başkan.
İçeri gönder. Merhaba Redkit. Senin sayende Amerika İngiltere'yi yine mosmor etti.
I'm a poor lonesome cowboy.
Bu hafta BİM'de bir kilogram yerli üretim muz dokuz lira doksan kuruş. Uygun fiyatlı ve taze daha birçok meyve sebze bu hafta BİM'de.
Belli etmez hisleri, onu kim durdurabilir? Yoluna ışık tutar tüm kainat. Ruhunu bırak özgür tüm kainat.
Bu cumartesi Şok'ta Enchantimals bebeklerin her biri kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Hem şokta hem cepte şokta. Aman kaçırma.
Bizim sofralarımızın kırmızı çizgileri vardır. Özenle hazırlanır. Lezzetiyle, renkleriyle. Sofra hem yediğindir, hem içtiğindir.
Şalgam kırmızı çizgimizdir. Doğanay.
Benim bir elli puanım vardı.
Yordun be banka. Hiç beklemeden anında nakit iadesi almak banka değil, Papara.
Yani sen de bey, söylenecek şey var, söylenmeyecek şey var.
Yo, her şeyi söyleyebiliyorsun. Bak, ucuza kapıda.
Söyle söyle. Tamam.
Kaliteyi kapına market fiyatına değil, A yüz bir fiyatına söylemek senin de hakkın Türkiye.
Ucuzluk kapıda, aynı gün kapıda, kapıda A yüz bir kapıda.
Şarjım bir, kablom kopmuş. Uyanamıyorum, kahvem bitmiş. Bir çikolata hakkım var, biter, bitmiş. Evde börek yok, çörek yok. Neymiş? Kuzenim gelecekmiş. Bu saatte. Bana bir geldi. Rahatladım.
Rahatlarsın tabii. Güler yüzüyle, kolay arayüzüyle Yemek Sepeti bana bir sen rahatla diye var. Yemek Sepeti'ne girip bana bir seç, şarj aletinden kahveye, çikolatadan böreğe, ihtiyacın neyse gelsin dakikalar içinde.
Ne yapayım canım, sıcak sıcak iyi gitti.
Bana bir bana bir rahatlık geldi.
Bu sefer de soda söyleyeyim.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel Yumoş'an da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profiber teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Esra Hanım, siz de mi Peros kullanıyorsunuz?
Ben hep Peros'la yıkarım.
Nasıl yıkıyormuşsunuz Esra Hanım? Anlatın da görelim.
Yıkarım bilirsin. Peros'la tertemiz yaparım. Tanımam, zor leke tanımam. Ben kokarım, mis gibi kokarım. Bozarım ezberleri bozarım. Yıkarım bilirsin.
<laughs> Ay Esra Hanım tamam anladık da böyle şarkılara markalara ne gerek vardı?
Türkiye'nin ilk ve tek akıllı deterjanı Peros, Progranül enzim teknolojisiyle her yıkamada tertemiz yapar, çamaşırlarınız mis gibi kokar.
Peros'um bilirsin.
Haruncuğum neyin var?
Benim ne zaman telefonum olacak ya hocanla?
E sen biliyor musun kullanmayı?
Bilmek mi? Bizimkilerin telefonu kilitlenir. Gel Harun. Dedem arama yapamaz. Bak Harun. Eve misafir gelir. Wi-Fi neydi Harun? Harun Harun da Harun. Ay ben evin I T'cisiyim.
Ee, niye yok o zaman?
Çocuklara uygun bir hat yokmuş da ondan.
Şimdi anlaşıldı. Yürü tıs tıs.
İşte karşınızda Turkcell Çocuk. Güvenli internet, konum takibi, duran tarife hepsi pakette. Ne diyorsun Kemal abi?
Bak şimdi olur işte.
Çocuklara özel paketler ilk defa Turkcell'de. Turkcell Çocuk'la çocuklar da aileler de rahat.
Soruyoruz. İkisi karamelli, ikisi vanilyalı minicik dört pufi bisküvi üstünde durursa ne olur? Ne olacak canım? Karamelli vanilyalı pufi olur. Ortalarına da çikolatalı dolgu gelir, nefis olur. Eti Puf'tan yeni pufi. Sen de dene hadi.